Ben Cahit Arf, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu ülkede gençliğe büyük bir inanç vardı. Bir gün bize şöyle dedi: "Sizleri birer kıvılcım olarak gönderiyoruz, alevler olarak geri dönmelisiniz." Ben de o sözle yola çıktım. Fransa'da, Almanya'da okudum. Dünyanın büyük matematikçileriyle çalıştım ama öğrendiklerimi hep ülkeme getirmek istedim. Çünkü bilim, ait olduğu yerde anlam kazanır. Matematik benim için sadece sayı değil, bir düşünme yoluydu. Sorulara korkarak değil, merak ederek yaklaşmanın özgürlüğüydü. Masamdaki bu on T L'nin üzerinde yüzüm varsa, bu bilimi sevdirme hayalinin simgesidir. Ve gençlere şunu söylemek isterim. Gittiğiniz her yerde kıvılcım olun. Ama unutmayın, döneceğiniz yer sizi alev yapan yerdir.